Merhabalar Hasan Bey, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Programımıza hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Ve sizleri tanımakla başlamak istiyoruz. Hasan Bey kimdir? Sektöre nasıl girdi? Bir e, genç girişimci olarak hikayenizi sizlerden dinleyelim.
Tabii ki eee, yani üniversiteden sonra bir firmada çalışmaya başladım. Eee, hani firmada da Ankara'nın sayılı firmalarından bir tanesiydi. beş yıl boyunca orada çalıştım. Eee, son iki buçuk yılda da kendi firmamız var. Yani hizmete, enerji sektörüne, aydınlatma sektörüne kendi firmamızdan hizmet veriyoruz. Eee, dediğiniz gibi genç girişimciyiz. Eee, ama hani tecrübemiz eee, hani bayağı yol kat ettik kendi firmamızda.
Hı hı.
Yani hizmet, yani bu sektöre bayağı bir hizmet vermeye başladık. Yıllık belli bir cirolar yapmaya başladık. Yani e, piyasada da dediğimiz gibi tutunabildik.
Evet.
Yani şu anda
Baktığımız zaman yedi sekiz yıllık bir deneyim var.
evet.
Yine aydınlatma ve enerji üzerine mi gidelim?
Tabii tabii aydınlatma ve enerji üzerine e, yani yurt içi ve yurt dışında güzel projelere imza attık H S N Enerji olarak. Ve şu anda halihazırda da birkaç tane hani Türkiye'de yani e, büyük yatırımlarda H S N markalı ürünlerimiz <laughs> kullanılıyor, var.
Şimdi iki markamız var. Biri H S N Enerji, diğeri
Yoksa H S N Enerji. Hı hı.
hı hı.
Marka olarak H S N Enerji.
Aydınlatma olarak peki kullandığımız herhangi bir marka var mı?
Yok yok.
Yine.
Mesela L E D bayiliğimiz var.
Hı hı.
Biliyorsunuz şu anda hani e, günümüzde aydınlatmada evimizde olsun, sokaklarda, iş yerinde, araçlarımıza kadar L E D girdi. Telefonlarımız, e, her şeyimizde L E D var. Bizim de L E D bayiliklerimiz var aydınlatma konusunda. Yani Ankara'da ve İç Anadolu bölgesinde yetkili satıcıyız bir markanın. E, yani Türkiye'de yerli üretici olarak hani tek olan firmalardan bir tanesi.
Evet. H S N Enerji kaç yılında kuruldu o zaman?
iki bin on yedide kuruldu. Hı hı, iki bin on yedide mi?
on yediden beri sektörde varız ve iyi de bir yer edindik dedik.
Evet, iyi de bir yer edindik.
Ankara'da mı sınırlıyız peki faaliyet konusunda?
Yok, Ankara sınırlı değiliz. Yani Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde e, yani yüzde altmış, yüzde yetmiş imzamız var. Yurt dışında projemiz var. Gürcistan'da, Batum'da, Tiflis'te, Irak'ta, Kanada'da yaptığımız.
Biraz o projelerden bahseder misiniz? Nasıl projeler?
Tabii ki yani biz orada daha çok e, park ve bahçe aydınlatması yaptık. E, güvenlik sistemleri, kamera direkleri yaptık. Yol aydınlatması yaptık. E, birkaç tane çelik konstrüksiyon, e, yine güvenlik üzerine kamera direği yaptık A V M çıkışlarına. Hani bu tarz direkler daha çok hani galvanizli e, direk projelerinde imzamız var.
Hı hı.
Ankara'da da yine birçok şeye imza atmışızdır.
Evet, Ankara'da.
Biraz ba- belli başlı faaliyetlerden bahseder olsak ağırlığımız aydınlatma dedik Hasan Bey.
Tabii.
Neler var bunun içerisinde?
Ağırlığımız aydınlatma. Yani biz e, ilk yani birinci sırada galvanize aydınlatma direği.
Hı hı.
E, bu tarz projeler, hani benzeri ürünler, aydınlatma olsun, kamera olsun, projektör direkleri. E, yani geçen sene biz taahhütüyle beraber mesela on bir tane il, il Spor Bakanlığı'na stadyum teslim ettik.
Çok güzel.
Stadyum yaptık. üç dört tane Çanakkale'de yaptık, Balıkesir'de yaptık, Muğla Milas'ta yaptık, e, Yozgat'ta yaptık, Antep'te yaptık, Marmaris'te bir tane spor tesisi yaptık, Yalova'da iki tane yan yana e, stat yaptık, Trabzon'da bir tane spor kompleksi yaptık.
Hı hı.
Taahhütünü de e, bir firmayla beraber yaptık H S N Enerji olarak. Geçen sene mesela yüzde altmışımız bu şekilde geçti.
Enerji olarak peki ne yapıyoruz?
Enerji olarak biz şöyle zaten enerji zaten panolara geliyor. Biz panoların aydınlatma direklerini, enerjilerini çekip ve istenilen bölgeye aydınlatıyoruz biz.
Hı hı, anladım.
Hı hı.
Enerji kısmında da bu şekilde varız.
Tabii enerji kısmında bu şekilde.
Evet.
Hı hı.
Genelde proje bazlı çalışıyoruz. Peki nasıl oluyor? İler- Biraz işleyişten bahsedersek bir proje geldi size.
Tabii bir proje bize geldi, biz daha çok paket malzeme gibi düşünelim. Mesela örnek veriyorum, bir proje aydınlatmanın biz e, altyapı malzemesini, üst yapı malzemesini, enerji malzemesini, yani e, o işi yanar vaziyete getirene kadar bütün prosesindeki bütün ürünü temin ediyoruz biz.
Hı hı.
Hı hı, çalışmamız bu şekilde.
Evet, yine sunulup ondan sonra onay verilirse işlem alır.
Tabii tabii. Biz tabii biz proje çalışma yapıyoruz. Hangi malzemeleri kullanacağımızı, ne kadar kullanacağımızı, neyin e, daha iyi hizmet verebiliriz, burada hani hangi ürünü öne çıkartabiliriz. Bu şekilde görüşmeler karşılıklı hani proje, o proje üzerindeki hani ilgililerle karşılıklı görüşüyoruz. E, eğer iş onaylanırsa biz o şekilde malzeme termini yapıyoruz
Ve uygulamaya başlıyoruz.
ve uygulamaya başlıyoruz.
Peki dikkat ettiğiniz unsurlar neler Hasan Bey?
Yani dikkat ettiğimiz unsurlar, e, şimdi şöyle bir şey. Mesela örnek veriyorum, biz e, L E D satıyoruz ve L E D'in de birçok kaliteleri var. Şimdi biz e, hani diğer piyasadaki ürünlerle rekabete başladığımızda artık hani bizim piyasamızda olsun yurt içi ve yurt dışında artık ürünlerden e, kısılmaya başladı artık. Örnek veriyorum, bizim işte bütçemizden kısmıyoruz. Artık ürünlerden kısıyoruz. E, yani bu da artık bizi e, şöyle bir şey söyleyeyim, uzak doğu piyasasına yönlendiriyor.
Hı hı, evet.
O da bizim çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Yani biz mesela L E D'de olsun, H S N markada olsun hep yerli üretici olarak hizmet vermek istiyoruz. L E D'deki bayimiz de yerli üreticidir. Hani dediğim gibi hani biz kendi hani milli bir ürünümüzü satmak varken piyasa bizi uzak doğuya yönlendiriyor. Ha, bu da bizim çok hoşumuza gitmiyor.
Daha çok yerli ürünler kullanıyoruz ve işçilikte de tabii dikkat ettiğimiz birçok unsur var.
Hı hı. Evet, tabii.
Çok güzel başarılar diliyoruz sizlere.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki bu sektörle alakalı izleyicilerimize, e, sektörle ilgilenenlere ne tür önerileriniz olacak?
Yani e, öneri olarak demeyeyim de yani şu şekilde herkes e, hani işini layıkıyla yaparsa hiçbir şey önermeye gerek yok.
Evet. Tabii bu sektöre de ihtiyacı olanları H S N Enerji olarak biz burada varız diyelim.
Evet.
İhtiyacı olanları da önerelim. Ve teşekkür ediyoruz sizlere Hasan Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli bilgilerde bir başka programda görüşmek üzere diyelim.
Sağ olun. Sağ olun.